Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Matrak Mimi kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi burada kimler var? Tanıtalım kendimizi.
Ben Kaan Şahin. Ben Mirza Yiğit.
Evet.
Ben Ramazan Şahin.
Evet, sen bayan?
Rabia Şahin.
Rabia Şahin. Evet, Şahin ailesinin yoğun olduğu bir yer burası. Şimdi bugünkü oyunumuzda buraya biz nereye geldik?
Yiğit.
Şu an böyle bir manzarayı da gösterelim. Burasının adı neresi?
Değirmen Deresi.
Değirmen Deresi. Değirmen Deresi'ne geldik. Bakın burası biraz yayladan kesintileri var. Yaylaya yakın bir yer. Güzel. Kütahya'nın Pullar köyündeyiz ve burası gerçekten yeşilliklerle donatılmış, sakin, kimsenin çok gelmediği düzlük bir piknik alanı. Evet.
Bana bir sil.
Şimdi burada oyunumuzun adı
Dönen, dönen, dönen 60'a kadar.
Dönen Kazanır oyunu. Dönen, dönen. Evet.
60'a kadar dönen kazanacak.
Evet. 60'a kadar sayımızı sayıyoruz. 60'a kadar ki
Başı dönen böyle yıkılan kaybeder.
başı ağaç sopanın etrafını Mirza gösterir misin? Mirza göster. Bir tur göster nasıl olacağını. Evet, bu şekilde 60'a kadar sayacağız. 1 diye, 2 diye her döndüğünde sayıyoruz. 60'a kadar dönen ya da ne bileyim en çok kim dönerse o kazanır. Tamam mı? Bu oyunda anlaştık mı? Evet.
Anlaştık.
Şimdi birinci saymak isteyen kim?
Ben.
Evet, en büyüğümüz kim burada yaş olarak? Yaşın kaç Rabia?
Rabia.
Rabia 8 yaşında. Ablaları olarak Rabia başlıyor.
Hayır, ben de 8.
Sen de mi 8 yaşındasın? O zaman öncelik bayanların olsun.
Hayır, 8,5.
Ne yapalım? Rabia'ya öncelik verelim. Oyunu anladın değil mi Rabia? Oyunu anladık. Sopamızı verelim.
Rabia'ya bir.
Sopamızı verelim Mirzacığım. Evet, güzel bir şekilde. Rabia ben her döndüğünde sayıyorum, tamam mı? Furkancığım sen de arkasından çekil istersen.
Furkan yanıma gel.
Evet, başlıyoruz. Başlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
4, 6, 7, 8, 11, 6, 7,
Evet, Rabia gittikçe sopadan uzaklaşıyor. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
41, 42, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 59, 60 bitti.
17, 18, 19, 20.
Bitti.
Evet, zorlama istersen kendini çok fazla. 21,
60'a kadar ben saydım enişte.
22, evet 23, 24, 25.
Hadi.
Evet, Rabia pes etti. 25'e kadar durabildi. İstersen otur yerine, ayağa kalkma.
Ben.
Rabia, şimdi Kaan abiniz. Büyüklük sırasında Kaan abi bayana öncelik verdi. Kaan, şimdi başlıyoruz tekrardan. Her döndüğünde bir tura ne yapıyorum? 1, 2 diye sayıyorum. Devam. 1, başla.
1, 2, 2,
1, hızlı hızlı. 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 20.
6, 7, hızlı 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 hızlı. 8. <laughs> Evet, Kaan çubuğu çıkardı. Dengesi bozuldu.
Ben.
Kaan 8'e kadar dayanabildi. Şu an Rabia hala lider. Mirza büyüklük sırasında Mirza. Evet Mirzacığım başla.
Ama bu oyun güzel
Kalk şuraya gel.
Bu oyun çok güzel bir oyun.
değil.
Kalk şuraya gel.
Pes edenler, yenilenler olmaz.
Kalk şuraya gel.
Başlıyoruz. Hızlı bir şekilde 1,
Kalk şuraya gel dedim. Gel.
2, hızlı bir şekilde Mirza. 3,
Kalk şuraya gel. Kalk bir saat efendim geçer şuraya gel.
4,
Yenilmedim ki daha ben varım.
5,
Daha biri gel.
Gel.
6,
Ne oldu? Gel.
7, 8. <laughs> Evet, Kaan'la Mirza 8'lerde hala yukarı çıkamadılar.
Ha bunun yaşı da mı 8?
Rabia. Evet, Rabia şu an hala lider. Evet.
Mirza, Mirza.
Ramazan, onunla mı oynamak istiyorsun? Şu sopa, sabit sopayla oynayalım, adaletsizlik olmaz.
Ben bununla
Hayır.
Bu ince.
oynayacağım. Ben
Oyun değişmez, adaletsizlik olmasın. Şu şekilde yapıyoruz.
bununla oynayacağım.
Hayır.
Lütfen.
Vallahi onu demedim.
Lütfen.
Madem oynamasın bitsin, bitsin gari.
Ben bununla oynayacağım.
Lütfen. Lütfen.
Bitsin gari madem.
Hayır, lütfen. Ve her şeyde kendi kuralını çıkarma Ramazan. Başlıyoruz. Hızlı bir şekilde 1, 2, 3, 4. Ramazan abilerini geçebilecek mi? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Yavaş yavaş.
Bizi geçti ha.
18,
Onun her şeyi sıcak.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
20. Maşallah maşallah. Yeter. Dur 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 çıkar.
Yani beni yendi.
26, 27.
Maşallah.
Ramazan rekora gidiyor. 28, 29, 30, 31,
Maşallah.
32, 33, 34, 35, 36, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49,
Kendini Çocuk voleybol. Başım döndü.
Alkış, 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 tamam.
50, 51, 52,
Tamam.
Yeter ya, başım döndü.
53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
İyi gayri. Yeter gayrı Ramazan. Yeter gayrı oğlum.
Evet, bir dakikayı tamamladı ve dengesi bile bozulmadı Ramazan'ın. Evet Ramazan Şahin, ne hissediyorsun?
Aferin maşallah.
Harika.
Bütün arkadaşlarını yendin. Bak burada büyük bir ablam var 8 yaşında, onu yendin. Burada abin var Kaan, yendin. Burada Mirza var Kaan, yendin. Furkan'da sıra şimdi, tamam mı? Furkan bakalım kaç yapacak. Bir <laughs> dakika Furkan. Furkan gel, denge oyunu.
Bir bile.
Furkan gel. Evet, denge oyunu anlatıyoruz Furkan'a da. Gel bakalım, ver sopayı. Ver sopayı tekrardan. Evet Furkancığım.
Oh, 60'a kadar
Furkan bırak onu.
Sen aferin.
Bunun etrafında dönüyoruz, tamam mı Furkan? Sayıyorum ben. Dön etrafında.
Han Ramazan
Dön etrafında Furkan.
Ama o harika oyun.
Bak dur dur dur.
Ama bir dahaki bir dakika oldu.
1 2 3 4 5 6 7, haydi bakalım 8, hadi bakalım 9, hadi bakalım 10, Furkan 11,
Kaan gel. Kaan Ramazan işte ben oğlum.
Ben kazandım.
Furkan 12, Furkan 13.
Maşallah maşallah.
Evet Furkan 13'e kadar yaptı Furkan. <laughs> Yerinde kalkamadı.
Bir tur daha oynayalım.
Başı döndü Furkan'ın.
Biz arkadaşlar bir oyunu bir tur daha oynayalım.
Evet. Bu oyunumuzda gerçekten kazanan kim oldu?
Ben oldum.
Kazanan kim oldu?
Ben. Ben kazandım.
Kazanan kim oldu? Ramazan Şahin kazandı.
Bir tur daha.
Ne hissediyorsun Ramazan Şahin? Ne hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum.
Çok iyisin. Mirzacığım sen ne diyorsun?
Ben de.
Başka oyunlara inşallah diyoruz değil mi? Çünkü bir daha çekeriz, bir daha yaparız. Bu oyunda Ramazan gerçekten bir asker gibi hızlı bir şekilde her şeyi yapabildi. 60'a kadar çok sağlam bir şekilde ikinci rakibine bile fark attı değil mi? Ablası 20 yaptı. Kendisi 60 yaptı. Şu an ne yapıyor? Oyun sevincini yapıyor. Furkan, sen söyler misin?
Çok cesur.
Ne hissediyorsun oyunda kazandığın için?
İyi de.
Ha, sen iyi kazandın değil mi?
Evet.
Evet.
Peki.
Şuradan alabilir miyim?
Peki. Tamam mı? Bugünlük bu kadar diyoruz. Değirmen Deresi'nden devam edeceğiz ama bir dahaki videomuzda Kaan da sinirlendi.
Biz devam edeceğiz ama.
Diğer <laughs> taraflarda gezmeye gitti. Şöyle ben göstereyim Kaan'ı. <laughs> Yediremedi gururuna ve ağaçların arkasında saklanıyor şu an.
Arasında
Evet, tam böyle net göstermek istiyorum.
videoya göster.
Neden böyle bir şey yaptı Kaan? <laughs>
Çünkü videodan korkmaya başladım.
Çünkü yenilince sinirlendi ve geliyor bakın. Aha. Geliyor, çok sinirli, çok öfkeli bir şekilde geliyor, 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 geliyor. Ve hızlı bir şekilde. Tamam, kavga yok. Güzel bir şekilde oyunu bitiriyoruz. Çok güzel.